Merhaba kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin. Ayrılığın ardındaki gerçek. Barış Baktaş'ın hayatına giren gizemli isim ortaya çıkıyor. Eğlence dünyası son zamanlarda bizi şaşırtmayı hiç bırakmadı ve bu sefer herkesin dilindeki isim Barış Baktaş. Yeteneği ve karizmasıyla tanınan oyuncu. Beklenmedik ayrılığı duyurmasının ardından medya fırtınasının merkezinde yer aldı. Ama ne? Hiç kimse bu ayrılığın ardında çok daha karmaşık bir hikayenin yattığını beklemiyordu. Artık gün yüzüne çıkan ve tüm takipçilerini şaşkına çeviren bir hikaye. Barış ve yıllardır birlikte olduğu partneri daha birkaç hafta öncesine kadar mükemmel bir çift gibi görünüyorlardı. İstikrar ve sevgi. Kamuoyuna yansıyanlar, sosyal medyadaki fotoğraflar ve samimi ifadeler, sağlam bir ilişki imajını pekiştirmişti. Ancak her şey değişti. Barış, eşinin Instagram hesabındaki tüm fotoğraflarını bir gecede sildi. Ve şu muammalı mesajı paylaştı: bazen sessizlik, sözlerden daha yüksek sesle konuşur. Dedikodular hızla yayılmaya başladı. Ne olmuştu? Sadakatsizlik miydi? Uzlaşmaz bir savaş mı? Sonunda cevap geldi ve beklendiği gibi. Hiç kimseyi kayıtsız bırakmadı. Oyuncuya yakın bir kaynak. İlişki sorunları yaşayan Barış, bir kafede gizemli bir kadınla tanıştı. İstanbul'da özel bir kültürel etkinlik. Adı Elif Kara, az tanınan bir yazar ama birkaç gün içinde oyuncunun kalbini kazanan manyetik bir kişiliğe sahip olduğu ortaya çıktı. Tanıklara göre Elif ve Barış o gece saatlerce sanat hakkında sohbet ettiler. Sinema ve kişisel hayal kırıklıkları. Sanki birbirlerini hayatları boyunca tanıyorlarmış gibiydi, dedi biri. Hazır bulunanlardan. O tarihten sonra gizlice görüşmeye başladılar. Bağlantı o kadar yoğundu ki. Barış, değişikliği fark ettiği bildirilen partnerinden duygusal olarak uzaklaşmaya başladı ancak oyuncunun telefonunda ele geçirilmiş mesajlar bulana kadar bunun nedenini anlayamadı. Karşılaşma uzun sürmedi. Duygusal bir tartışmada Barış, içinde duygular uyandıran başka biriyle tanıştığını itiraf etti. Kendilerinin kaybolduğunu düşünenler. Bunun olmasını istemedim ama oldu. Ve ben de böyle davranmaya devam edemem. Çiftin yakın çevresine göre, oyuncu gözyaşları içerisinde şöyle dedi. Ayrılık kaçınılmazdı. Eski eşi ise sessizliği tercih edip sığınaklara sığındı.
Yakın çevresi Barış ise düşük profilli kalmaya çalışsa da yakalanmaktan kurtulamadı. Elif'in Nişantaşı semtindeki bir kafede şirketi. Görüntüler şunlardı. Kısa sürede medyada yayıldı ve o ana kadar sadece bir söylentiden ibaret olan iddiayı doğruladı. O günden sonra Barış'ın hayatı kökten değişti. Her ne kadar takipçilerinin çoğu hayal kırıklığına uğradılar, diğerleri anlayış gösterdiler ve sevginin olmadığını savundular. Her zaman öngörülebilir yolları takip eder. Barış, geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda sessizliğini bozarak şunları söyledi. Birçok insanın acı çektiğini biliyorum ama ben de insanım. Bunların hiçbirini planlamadım. Oluyor işte.